Bir gün böyle yine Risale dersine başlayacaklar. Abi kitabı istiyor, açıyor. Bismillah birinci söz diye başlayınca toplumdakiler biraz ya arkadaş bize de mi menü modunda, bize de mi birinci söz? Zaten biz bunları hep okuyoruz deyince çay geliyor. Bakın diyor siz diyor birinci sözü diyor şey yapmadınız. Biz bu işleri biliyoruz dediniz ama diyor bak çayı veren Bismillah demedi. Çayı alan Bismillah demedi. İçen Bismillah demedi. Biliyoruz da hayata hayat ne kadar ediyoruz? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Arkadaşlar öncelikle hepiniz tekrardan hoş geldiniz. İnşallah sezonun açılışı olarak ilk programımızı bu şekilde yapmış oluyoruz. İlk olduğu için de Risale-i Nur'ların da özellikle sözler, Üstad Hazretleri Risale-i Nur'larla alakalı hani bazen sözler kitabının ismi olarak da direkt olarak onu söyler. Birinci sözle biz de başlayalım dedik. Birinci söz malumunuz Bismillah her hayrın başıdır. Başlangıç itibariyle, hayırlı olması itibariyle Üstad Hazretleri birinci söz olarak almış Bismillahirrahmanirrahim ve ilk cümlesi Bismillah her hayrın başıdır. Arkadaşlar Bismillah hani Kur'an-ı Kerim için diyorlar ya, yani Fatiha Kur'an-ı Kerim'in ziplenmiş halidir. Belki onun da ziplenmiş hali Bismillah oluyor ve işte baştaki B harfi. Suat Yıldırım abi işte birkaç gün önce misafirimizdi. Kitap imzalatırken benim de dikkatimi çekmişti. Yani onlar yazarken mesela B harfini, Arapça olarak B harfini yazıp nokta koyup yani o Bismillahirrahmanirrahim'in uzun uzun değil de o şekilde yazılması gibi ifade ediyor. Üstad Hazretleri şu mübarek kelime İslam nişanı olduğu gibi bütün mevcudatın lisanı haliyle virdi zebanıdır. Bakın burada arkadaşlar dikkat edilmesi gereken bir mevzu bil ey nefsim. Üstad Hazretleri olaya başlarken her risalede kendisine söylüyor. Yani Risale-i Nur'un zaten şeyi budur. Güzel bir açıklamasını dinlemiştim. Şöyle diyor. Bir tedris var. Arapça kelimeler arkadaşlar. Tedris bir eğitimdir. Eğitim, öğretim. Bir de tedarüs var. Yani tedriste olan şudur. Bir tane öğretmen vardır, bir de öğrenciler vardır. Öğretmen anlatır, öğrenciler dinler. Ama Risale-i Nur'da o mantık yok. Risale-i Nur'da tedarüs dediğimiz mantık var. Karşılıklı etkileşim var. Tedarüs yani bizim Türkçe tabiriyle, unuttum onu kelimeyi de, yani ortaklaşa yapılan bir fiil karşılıklı olarak. Yani bir şeyler okuyoruz. Bazen o yüzden basit de gelebilir. Burada sohbetin sonunda size bir tane de bununla alakalı bir güzel bir şey anlatacağım. Bir anekdot da anlatacağım. Yani Bismillah bildiğimiz bir şey ya. Birinci söz zaten diye aklımızdan geçebilir. Ne var? Bismillah her hayrın başıdır. Hep okuyoruz diye değil. Ama öyle değil yani. İşin açında daha farklı şey var. O yüzden Üstad Hazretleri kendisine arkadaşlar hitap ediyor. Bil ey nefsim diyor. Bil ey işte Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin demiyor. Kendisine. Çünkü kendisini ne diyor başka bir yerde? Kendi nefsini terbiye etmeyen başkasını da terbiye edemez. Kimseye etkisi de olmaz.
Şu mübarek kelime İslam nişanı. Nişan ne demek arkadaşlar? Alamet, ezan gibi. Yani bir yerde ezan duyuyorsanız anlıyorsunuz ki demek ki burada Müslümanlar var. Aynen Bismillah da öyle bir şey. İslam'ın nişanı olduğu gibi ve bütün mevcudatın, yaratılan bütün her şeyin, taş, toprak, insan, hayvan affedersiniz, bütün mevcudatın lisan haliyle, hal lisanı ile virdi zebanı devamlı tekrar ettiği bir şey demek. Virdi zeban devamlı tekrar edilen bir şey. Hal lisanı ile ama. Bakın bu da enteresan. Acaba nasıl? Yani ağaçlar lisanı haliyle nasıl Bismillah diyor? İşte taş toprak lisanı haliyle nasıl Bismillah diyor? Hayvanlar nasıl Bismillah diyor? Bu da bizim için belki düşünmemiz gereken şeylerden bir tanesi. Üstad Hazretleri'nin bakın tarzında genelde arkadaşlar o var. Yani bize farklı bir anlam derinliği dediğimiz bir olay var. Risalelerde anlam dediğin. Mesela bugün okuduğunuz birinci sözü yarın okuduğunuz zaman farklı insanlarla farklı şeyler çağrıştırabiliyor bizde. Bu çok güzel bir şey yani. Yani belki o sohbetin insibağından, sohbetin havasından da olabilir. Mesela buradaki bir arkadaşımızın aynasına yansıyor o mana. Ya Allah Allah, bunu hiç daha önce düşünmemiştik. Halbuki aynı yeri onlarca defa okuduk gibi düşünebiliyoruz. Bu şunu da gösteriyor. Aynen Kur'an-ı Kerim'de olduğu gibi arkadaşlar. Çünkü risalelerde biliyorsunuz malum Kur'an'dan teraşşuh eden, damlayan damlalar olduğu için aynen Kur'an-ı Kerim'de olduğu gibi anlam katmanları var. Her okuduğumuzda farklı bir anlam katmanı ortaya çıkarıyor. Bize bazen Üstad da burada söylediği gibi Allah Allah nasıl oluyor acaba bu diye bir soru da oluşturmuş oluyor. Bismillah ne tükenmez bir kuvvet ne çok bitmez bir bereket olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle. Şimdi arkadaşlar Risale'yi bir profesör de okusa, bir işte eğitim seviyesi düşük olan bir insan da anlayabileceği tarzda, yani neden Risale-i Nur? Bu da tefsir, o da tefsir dediğimiz yerlerde karşımıza çıkıyor. Bakın temsili hikayecik. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de geçen hikayeler için de yani Kur'an-ı Kerim'de anlatılan kıssalar var değil mi? Peygamber kıssası var. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın kıssası anlatılıyor. Bir sure yani. Uzun uzun anlat. Allah Allah. Ne gerek var arkadaş? Yani bunu anlatmaya da diye düşünülebilir. Hayır. Yani o temsili hikayecik çoğu yerde vardır. Mesela Mevlana Celaleddin Rumi, Konyalı olan arkadaşlar bilebilirler. İşte Mesnevi'de hikayeler var. Şark klasikleri dediğimiz mesela doğuda yazılmış o kelimeyi hep hikaye yoluyla bir şeyler. Demek ki bu şunu anlıyoruz. İnsanın kafasında daha böylece kalıcı oluyor. Belki bu sohbetten bir cümle sorsak kafamızda kalmaz ama hikaye neydi diye sorsak anlaşılır. İzlediğimiz bir film gibi yani aslında bir senaryo. Şimdi Üstad bize bir senaryo aslında okuyacak. Şu temsili hikayeciye bak, dinle. Neyi öğreneceğiz? Bismillah'ın ne tükenmez bir hazine olduğunu. Bak burada da dikkat edin arkadaşlar. Yani hazine, kuvvet, bereket olduğunu anlamak ister. Bedevi Arap çöllerinde seyahat eden adama gerektir ki bir kabile reisinin ismini alsın ve himayesine girsin. Yani bir çölde dolaşıyorsanız bir tane reisin ismini almanız lazım.
Ta şakilerin, şaki eşkıya demek, yol kesen demek. Yani bildiğiniz işte bizim günümüz tabirle terörist. Şerrinden kurtulup hacatını tedarik etsin. Hem şerden kurtulacaksın, saldırılarından kurtulacaksın, bir de ihtiyacını gidereceksin. Yani gerçekten önemli. Şimdi bizde günümüzde belki Google gibi yani. Sıkıştığın zaman ne yapıyorsun? İşte nerede bir namaz kılacağım? Tak hemen yazıyorsun. Google sana gösteriyor. Nereden bir alışveriş yapmam lazım? Ne? Her şeyi ona soruyorsun. Biraz onun şeyi gibi, danışması gibi ama bu daha tabii daha farklı. Çünkü neticede onun himayesine giriyorsun. Onun adına hareket ediyorsun. Veya bir yere gideceğin zaman okulun gönderiyor seni. Ha, indiğin zaman tak havaalanında insanlar bakıyorsun, ismin yazılı, seni karşılıyorlar. Neden? Çünkü şirket isim onun himayesinde hareket ediliyor. Yoksa tek başıyla hadsiz düşman ve ihtiyacatına karşı perişan olacaktır. Tek başına hareket ettiğin zaman dünyanın içerisindeki sınırsız düşmanların var. Sağdan soldan saldıran bir sürü şey ve ihtiyaçlarına karşı perişan olacaksın. İşte böyle bir seyahat için iki adam sahraya çıkıp gidiyorlar. Sahra çöl. Onlardan birisi mütevazi, diğeri tahmin eden var mı? Diğeri mağrur, gururlu. Birisi alçak gönüllü, yani öbürü ise hava atmayı tırnak içerisinde bizim avam tabiriyle seven birisi. Mütevazi bir reisin ismini aldı. Yani yok artık, yok arkadaş bana bir reisin ismine gerek yok, ben kendi bildiğim gibi yapacağım demedi. Ne yaptı? Mütevazi davrandı, bir reisin ismini aldı. Doğru dedi, ben bir reisin ismini alayım. Mağrur almadı. İsmini alan her yerde selametle gezdi. Bir şey gelse tak ben falan yerden geliyorum, bak ben bunun korumasındayım dedi. Selametle arkadaşlar gezdi. Bir katiyüt tarika rast gelse, katiyüt tarik yol kesen eşkıyalar demek. Eskiden var ya bu kırk haramileri vesaire. Rast gelse der, ben filan reisin ismiyle gezerim, şaki defolur, ilişemez. Eşkıya hemen defolur, ilişemez. Neden? Çünkü büyük bir güç var yani arkasında. O büyük güç onu hemen engelliyor yani korkusundan vesaire. Bir çadıra girse onam ile hürmet görür. Bakın neyi anlatıyoruz? Konu başına gidiyoruz arkadaşlar. Bismillah'ın ne büyük bir hazine olduğunu anlatıyoruz. Dikkatli. Öteki mağrur bütün seyahatinde öyle belalar çeker ki tarif edilmez. Daima titrer, daima dilencilik ederdi. Hem zelil hem de rezil oldu. Tek başına gitti. Belki bunu anlamakta zorlanabiliriz. Ben de düşünüyorum şöyle hani nasıl olur ya falan diye anlamakta zorlanabiliriz ama yani düşünün belki günümüz itibariyle paranız bitmiş, cebinizde telefonun şarjı bitmiş, yani arayacağınız bir şey yok. Yani gecenin bir vaktinde bir yerlerde kalmışsınız. Böyle biraz hani düşündüğümüz zaman olayın biraz şeyini anlayabiliyoruz gibi. Yani bu biraz o manada çıkabilir karşımıza. Hem zelil hem de rezil oldu. Şimdi verdiği örnekten arkadaşlar geldik şeye. İşte ey mağrur nefsim. Demek ki arkadaşlar nefsin bir özelliği gururlanması, hava atması. Hani biliyor ya nefis bir başka bir kutsi hadiste de şeyi geçiyor ya işte Allah nefse soruyor. Sen kimsin, ben kimim? Sen sensin, ben benim diyor.
İşte cehennem azabı, değişik azaplar. Sen kimsin, ben kimim? Sen sensin, ben benim. En sonunda biliyorsunuz açlık önemli bir şey. Oruçla tedip edince, aç kalınca sen kimsin, ben kimim? Sen benim Rabbimsin, ben de senin aciz bir kulunum diyor. Demek ki arkadaşlar nefsin böyle bir özelliği var. Yani günümüzde özellikle de yani bu asırda yaşanılan belki ego asrı diyoruz yani. Yani işte insanların böyle pofpoflanabilir, yapabilirsin, sen kendini düşün, sensin, sen en büyüksün falan filan gibisinden bir şey. Sen o seyyahsın. İşte ey mağrur nefsim, sen o seyyahsın. Yolculuğa çıkan adamsın. Şu dünya ise bir çöldür. Bildiğin çöl. Azin ve fakrin hassizdir. Yani bu dünyada arkadaşlar gerçekten yani aczimiz ve fakrimiz çok fazla. İşte en basitinden küçük bir mikrop, işte koronavirüsü bütün dünyayı kapattı yani. 2 ay boyunca insanlar evlerine kapandı. Veya küçücük bir diş ağrısı gece sabaha kadar insanı dolandırabiliyor. Çok küçük bir şey. O yüzden fakrimiz hadsizdir. Düşmanın hacatın nihayetsizdir. Müthiş derecede düşmanım var ve aynı zamanda da ihtiyacım var. Bir taraftan da ihtiyacım var. Madem öyledir, şu sahranın Maliki ebedisi ve Hakim ezelisinin ismini al. Ta bütün kainatı dilenciliğinden ve her hadisatın karşısında titremeden kurtulasın. Bu kadar hadsiz nihayet acizliğimiz var, şeyimiz var. Çözüm ne arkadaşlar? Maliki ebedisi ve Hakim ezelinin neyini alacağız? İsmini alacağız. Bismillah yani Allah'ın ismiyle. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın ismiyle, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, değil mi? Yaptığımız işlerde bu manada. Üstad belki burada bakın bir şey daha anlatacak bize. Sadece başlarken bu ismi kullanma değil de onu da en sonda ifade etmiş olalım. Evet, bu kelime öyle mübarek bir definedir ki Üstad Risalelerde bu define kelimesini arkadaşlar çok kullanır. Define biliyorsunuz yani Karayip Korsanları mıydı o <laughs> şeyin oynadığı? Yani korsanların bulmaya çalıştığı bir şey. Bulmak için ne yapman lazım? Devamlı araştırman lazım. Şimdi bak bu bizde bir tefekkür amelesini de harekete geçiriyor aslında. Yani durma yerinde. Efendimiz Aleyhisselam ne diyor? İki günü müsavi olan ziyandadır diyor. İki günün eşit olmaması lazım. Her gün tefekkür adına bir şey koyman lazım. Bu kelime öyle bir definedir ki o defineyi bulduğun anda olay aslında çözülüyor yani. Şimdi onu da örneklerle anlatacak. Senin nihayetsiz aczin ve fakrın senin nihayetsiz kudrete, rahmete rapt edip Kadir Rahim'in dergahında azzi fakri en makbul bir şefaatçi yapar. Evet, bu kelimeyi anlasan senin o sınırsız olan aczine karşı seni rahmete rapt edip Kadir Rahim'in dergahında azzi fakri en makbul bir şefaatçi yapar. Yani acizliğinin karşısında bu acizliği kimden çözebilirim mi aslında sana buldurmuş oluyor. Evet, bu kelime ile hareket eden o adama benzer ki askere kaydolur, devlet namına hareket eder. Burada da arkadaşlar sözlere başlarken Üstad Hazretleri diyor ki bakın ey kardeş benden birkaç nasihat istedin, sen bir asker olduğun için askerlik temsilatıyla Üstad Hazretleri'nin talebesi yani Hulusi abi bunu şey yaptığı için ona da aynen askerlik örneğiyle bu örneği vermiş oluyor. Askere kaydolur, devlet namına hareket eder.
Hiçbir kimseden pervası kalmaz. Kanun namına, devlet namına der, her işi yapar, her şeye karşı dayanır. Devlet namına hareket ettiğin zaman, baktığın zaman adam normal adam. Ama üniformayı giydiği zaman, devlet namına eline bir şeyi aldığı zaman ne yapıyor? Polis dediği zaman yok ya ben buradan gideceğim demiyorsun. Çünkü biliyorsun ki o devlet namına hareket ediyor. Veya bir kural çıktığı zaman devlet namına hareket edilir. Başta demiştik. Tekrar başa döndü. Bütün mevcudat lisan-ı hali ile. Lisan-ı haliyle Bismillah der. Öyle mi? Soru işareti. Ağaçlar lisan haliyle, taş toprak, hayvanlar der mi? Öyle mi? Soru işareti koymuş üstad. Soruyor bize. Yani şimdi cevap da veriyor. Evet. Nasıl ki görsen bir tek adam geldi. Bütün şehir ailesini zorla bir yere sevk etti. Cebren işlerde çalıştırdı. Herkesi bir yere toparladı. Pantinde milleti toparladı. Dedi ki kardeşim bu yol temizlenecek. Sokak temizlenecek. Zor. Devlet namına. Yakinen bilirsin o adam kendi namıyla, kendi kuvvetiyle hareket etmiyor. Gelse kim takar Yalova kaymakamına değil mi yani? Sen kimsin dersin geçersin. Ama devlet tarafından bir yetkili olduğu zaman veya işte o zaman bir otoriteden geldiği zaman anlarsın ki bu adam kendi şey yapmıyor, devlet namına hareket ediyor. Sen de ona ne yapıyorsun? Ayak uyduruyorsun. Belki o bir askerdir, devlet namına hareket eder, bir padişah kuvvetine istinad eder. Çünkü onu devlet namına gelmiş. Öyle de her şey Cenab-ı Hakk'ın namına hareket eder ki zerrecikler gibi tohumlar, çekirdekler başlarında koca ağaçları taşıyor, dağ gibi yükleri kaldırıyorlar. Demek her bir ağaç Bismillah der, hazine-i rahmet meyvelerinden ellerini dolduruyor, bizlere tablacılık ediyor. Arkadaşlar bu konuda benim en çok dikkatimi çeken meyve üzümdür yani. Üzümün toprağına baksanız kupkuru çatlamış bir şey, toprak. Dalına baksan zayıf bir dal yani, hiçbir şeye benzemez. Ama Üstad Hazretleri başka bir yerde diyor, şekerli su tulumbacıkları diyor o üzümler için. Şekerli su tulumbacı. Tam böyle yaza göre hem şekeri var hem suyu var. Şimdi toprağa bakıyorsun, desen ki bu topraktan çıktı, yani mantıksız. Yani toprak kuru, çatlamış toprak neredeyse. Dala versen bu şeyi o da değil. Yani demek ki Üstad Hazretleri'nin dediği gibi işte lisanı haliyle Bismillah der. Yani Bismillah diyor, Allah'ın rahmetinden tabiri caizse ellerini doldurup doldurup bize getiriyor. Meyve ağaçları falan. Lisanı haliyle derken bunu kastediyor Üstad Hazretleri. Yani biz olayların belki o hani gelmesinden, mesela bir karpuz yani işte aynı şekilde, yani dışı muhafazalı, içinde şekeri var, suyu var, tam yaza göre. Yani kışın insanın çok canı karpuz çekmez ama tam yazın sıcak, hani hafif insana da böyle enerji vermesi gereken bir şey gibi. Her bir bostan Bismillah der. Bostan bak burada geçti. Matbaa-i kudretten bir kazan olur ki çeşit çeşit pek çok muhtelif leziz taamlar içinde beraber pişiriliyor. Her bir inek, deve, koyun, keçi gibi mübarek hayvanlar Bismillah der. Şimdi bembeyaz süt arkadaşlar. Bir tarafta kan var, affedersiniz, bir tarafta idrar var yani. Onların arasından bembeyaz bir süt. Şeyde var, Asın Getiri tereddütlerinde hani bir ara Rusya'da yapmaya çalışmışlar işte. Demişler ki otu verelim önden, yeşil otları verelim, arkadan bembeyaz süt çıksın. <laughs> Makine yapıyorlar falan. Veriyorlar, yemyeşil su çıkıyor. Şimdi hayvan öyle bir şey yani. Gerçekten bakıyorsun yemyeşil otu yiyor.
Yani tertemiz, bembeyaz, yani şifa kaynağı bir süt çıkıyor. İşte bu o hayvanın böyle tek başına yapabileceği, onu kurgulayan arkasındaki üstad başka yerde diyor yani sanat eserinden sanatçıyı görme meselesi gibi. Bismillah der, rahmet feyzinden birer süt çeşmesi olur. Bizlere Rezzak namına en latif, en nazik abi hayat gibi bir gıdayı takdim ediyorlar. Her bir nebat ve ağaç ve otların ipek gibi yumuşak kök ve damarları Bismillah der, sert olan taş ve toprağı deler geçer. Bu da öyle. Bakıyorsunuz hiç bitmemiş yerlerden bakıyorsun o ağaç bitmiş oluyor. Allah namına, Rahman namına der, her şey ona musahhar olur. Buradaki şey o yani işte. Her şey Allah namına, Rahman namına dediği için onlara bütün yollar açılıyor. Biraz önceki Şaki'deki olduğu gibi çekiliyorlar her şey önünden. Evet, havada dalların intişarı ve meyve vermesi, o sert olan taş ve topraktaki köklerin kemali suhuletle intişar etmesi, yer altında yemiş vermesi, hem şiddeti hararete karşı yani sıcaklığa karşı aylarca o nazik yeşil yaprakların yaş kalması tabiyyunun, tabiyyun dediğimiz arkadaşlar her şeyi tabiatın yaptığına inanan tabiatperestler. Ağzına şiddetle tokat vuruyor. İşte diyor ya lisanı haliyle aslında gösteriyor. Hadi yapın. Hani diyorlar ya yaratın mesela. Sineğin gözünü halk eden güneşi de diyor aynı yaratmıştır. Yaratın hadi o zaman bir sinek yaratın. Karşılığı yok yani. Evet. Ha şu olabilir. Şu anda mesela işte et üretimleri vesaire falan var. Yani benzerleri olabilir arkadaşlar ama son noktası olamaz yani. Son noktası olamaz. En güvendiğin salabet ve hararet dahi emir tahtında hareket ediyorlar ki o ipek gibi yumuşak damarlar birer asay Musa gibi ve gulnadrib bi asakel hacer. Bir zaman da Musa kavmi için su arayıp Allah'a yalvarmıştı. Biz de asanı taşa vur demiştik. Bakara suresindeki bir şey. Elinde bir sopa. Biliyorsunuz Hazreti Musa'nın kıssası da bilindiği için yani yere atlıyor. O kocaman bütün o sihirleri yutuyor. Bir tane dal ya işte. Yani bildiğiniz bir dal. Ama emir yani. Taşa vur dediği anda oradan arkadaşlar su çıkıyor. Emrine imtisal ederek taşları şak eder. Kırar, böler. Ve o sigara kağıdı gibi ince nazenin yapraklar birer azay İbrahim gibi ateş saçan hararete karşı ya nar kuni berden ve selamen ala İbrahim. Bu da başka bir ayet. Ateşe şöyle ferman ettik. Ey ateş dokunma İbrahim'e, serin ve selamet ol ona. Bunu bir yerde dinlemiştim bir sohbette. Şöyle ifade etmişlerdi. Serin ol olsaydı dedi Hazreti İbrahim içinde donardı. Çünkü emir aldı ya serin ol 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 sonuna kadar gider. Serin ve selametli ol. Yani hem soğut hem de emniyet içerisinde ol. Yani donmayı da engel. Düşünebiliyor musunuz? Yani Urfa'ya giden arkadaşlar vardır işte hani Balıklı Göl, oraya bütün yığıyorlar şeyleri. Onun içerisine atıyorlar. Bir ateşin içerisine düşüyor yani insan. Ama Allah'ın emriyle, Allah'ın adıyla ve Allah adına hareket edildiği için Allah namına Allah nimetlerini getirip bizlere veriyorlar. Biz dahi Bismillah demeliyiz. Manen Bismillah diyorlar. Allah namına ve Allah'ın nimetlerini getirip bizlere veriyorlar. Manavdan alıyoruz, Carrefour'dan alıyoruz, bilmem işte Lidl'dan alıyoruz ama onun bir öncesi var yani. Biz dahi Bismillah demeliyiz. Allah namına vermeliyiz. Allah namına almalıyız. Öyleyse Allah namına vermeyen gafil insanlardan almamalıyız. Burada bir soru sorsam size. Allah namına vermeyen gafil insan ne demek? Allah namına vermeyen gafil insan.
Allah namına vermek için de herhangi bir çıkar gütmemek olabilir.
Çok güzel. Çok güzel. Aynen öyle. Allah namına vermeyen gafil insanlardan almamalıyız. Yani eğer onu verirken şahsına bir şeyler istiyorsa, ya bu şu değil, alışveriş yapmak değil yani. Karşılıklı zaten o bir mukavele, bir ticaret. Ama bir şey yaparken ya Allah namına değil de işte Üstad Hazretleri'nin bakın hayatında da arkadaşlar bunu çok şey görüyoruz. Hoca Efendi'nin hayatında da var. İstina düsturu. Hiç kimseden hediye kabul etmiyor. Hiç kimseden. O hani mesela medresede eğitim görürken medrese talebelerine zekat veriliyor ama üstad kabul etmiyor. Kendi de kabul etmiyor, talebelerine de kabul etmiyor. Kendisine. Niye? Çünkü istina düsturu. Burada da bakın o Allah namına vermeyen gafil insanlardan almamalıyız. Bu da bizim için bir ölçü aslında. Güzel bir ölçü. Yani yarın bir gün ben sana vermiştim. Şey vardı. Adamın bir tanesi çok zenginmiş işte birisini hacca göndermiş. Her sohbette başlıyormuş işte. Ya bir anlat bakalım şu bizim seni gönderdiğimiz hacı, umreyi bir anlat. Bir defa bir göndermiş. İşte bu Allah namına vermeyen gafil insan yani. Allah rızası için olmamış oluyor aslında mesela.
Benim bir tane sorum olacaktı. Şimdi biz mesela Fransa'da okuyoruz ve devletin bize vermiş olduğu burs var. Hani devletin verdiği burs, zannetmiyorum ki Allah namına, Allah adına veriyor bursu. Yani o zaman o bursu hani dediniz ya almamak lazım.
Tabii o biraz insani ilişkilerde arkadaşlar bence geçerli olan bir şeydir de. Yani işte bu tür şeyler, devlet yardımları veya burs gibi şeyler zaten herkese takdir edilmiş ve onlar o şekilde zaten alıyorsun. Ve onu eğitim gördüğün için veriyor ve eğitimin için veriyor. Senin için kolaylaştırmak babında. Hani oradaki belki dikkat edilecek nokta şu olması lazım. Eğitim görmüyorsam ve ben hala burs almaya çalışıyorsam işte o tehlikeli. Yani o aslında işin haram boyutuna da girebilir. Sohbetin sonuna geliyoruz. Sual. Tablacı hükmünde olan insanlara bir fiyat veriyoruz. Tablacı ne demek arkadaşlar? Aracı. Seyyar satıcı. Aynen öyle. Tablalarda satanlar öyle getiren insanlara bir fiyat veriyoruz. Teşekkür ediyoruz, para veriyoruz bir şey vesaire. Acaba asıl mal sahibi olan Allah ne fiyat istiyor? Bak ona ne vermeliyiz demiyor. Acaba asıl mal sahibi olan Allah bizden ne fiyat istiyor? El cevap. Evet, mün'imi hakiki, yani nimetleri sana veren hakiki sahibi. Bizden o kıymetdar nimetlere, mallara bedel istediği fiyat 3 şeydir. Hatırlayabilen var mı?
Zikir, fikir, şükür arkadaşlar.
Zikir, fikir, şükür. Evet.
Aynen öyle. Bizden istediği fiyat 3 tane şey. Biri zikir, biri şükür, biri fikirdir. Zikir ne demek arkadaşlar? Anmak, hatırlamak. Namaz için de diyor ya işte yani Allah'ı hatırlayın yani işte aslında o. Biri zikirdir. Allah'ı hatırlama. Biri şükürdür, biri de fikirdir. Başta Bismillah zikirdir. Bakın başta Bismillah zikirdir. Allah'ı başta hatırlamak yani. Allah namına hareket etme, Allah namıyla hareket etme belki. Ahirde elhamdülillah, elhamdülillah yemek yedik, elhamdülillah, her şeye elhamdülillah şükretmek. Başa gelen her şeye şükretmek. Ortada bu kıymetler harika sanat olan nimetler Ehad-ü Samed'in mucize-i kudreti ve hediye-i rahmeti olduğunu düşünmek ve derk etmek de fikirdir. Arkadaşlar tefekkür meselesi gerçekten önemlidir. Yani Kur'an-ı Kerim'de çok yerde hiç akıl etmez misiniz, hiç düşünmez misiniz, hiç tefekkür etmez misiniz gibi bir sürü defa bize bunu bakın şey yapıyor. Hakiki manada tefekkür etmek 100 sene nafile ibadetten daha evladır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Yani düşünmek yani. Düşünmek. Gerçekten oturup her noktada yani tabii bunu Allah namına işleme yani sonucunda da bir şeye vurmak yani. Evet, bir padişahın kıymetli bir hediyesini sana getiren bir miskin adamın ayağını öpüp hediye sahibini tanımamak ne derece belahet. Belahet arkadaşlar affedersiniz ahmaklık demek. Öyle de zahiri münimleri medih ve muhabbet için münimi hakikiyi unutmak ondan 1000 derece daha belahettir. Atıyorum Cumhurbaşkanı işte Fransa Cumhurbaşkanı size bir hediye gönderiyor. Sen getirdiği adama o Allah razı olsun çok teşekkür ederim çok severim falan filan ama hiç hatırlamıyorsun sana asıl göndereni. Yani asıl sana o işi yapan işte aynen böyle saçmalıksa diyor bu kadar nimetleri veren, hakiki nimetleri vereni de düşünmemek aynı belahettir yani affedersiniz ahmaklıktır. Ey nefis, böyle ebleh olmamak istersen, ebleh de ahmaklık manasında Allah namına ver. Bak Allah namına ver diyor arkadaşlar. Yaparken bir işi demek ki Allah namına verme. Yani Allah'ın ismiyle verme, amenna ama Allah namına verme. Allah namına al, Allah namına başla, Allah namına işle vesselam. Yani bütün her şeyini Üstadın dördüncü sözde dediği gibi namazlarını kılanın diğer diyor dünyevi mübah amelleri de ibadet hükmüne geçer. Neden? Çünkü Allah namına yapıyorsun. Okula gitmek, başka şeyler yapmak hepsinde onu hatırlamaktır yani. Burada nokta. Sonunda bahsettiğim anekdotu da anlatayım. Aymaz abiden dinlemiştim. Abdullah Aymaz abiden. Bir gün böyle yine Risale dersine başlayacaklar. Abi kitabı istiyor, açıyor. Bismillah birinci söz diye başlayınca o toplumdakiler biraz ya arkadaş bize de mi menü modunda hani bize de mi birinci söz şeyi yani zaten biz bunları hep okuyoruz deyince öyle bir şeyden geçiyor. Aynen öyle. Birazdan olacağı gibi sonra çay geliyor. Şey yapıyor falan. Bakın diyor siz diyor birinci sözü diyor şey yapmadınız. Biz bu işleri biliyoruz dediniz ama diyor bak çayı veren Bismillah demedi. Çayı alan Bismillah demedi. İçen Bismillah demedi. Yani hani biliyoruz da hayata hayat ne kadar ediyoruz? Aslında bu da bizim için bir ders. O yüzden Allah namına işlemiş. İnşallah bugünkü dersimizde böylece olmuş olsun. Allah rızası için El Fatiha.